Arkadaşlar selam, nasılsınız, iyi misiniz? Eray ben. Bir hafta aradan sonra beraberiz. Evet, en son kart show videosu çekmiştik. Bazı iş yoğunluklarından dolayı hafta içi video atamadım. Ama şimdi sizin karşınıza bu güzel Holiday Calendar paketiyle çıktım. Çok güzel bir içerik, tatlı bir içerik. Yani böyle çok büyük kartlar içinden çıkar mı emin değilim ama burada tabii Pokeball'umuz da var. Bunu Costco'dan aldım. Two pack, iki paket olarak geçiyor. İçinden evet gördüğünüz gibi sekiz tane promo kart, altı tane booster pack çıkacak. Destined Rivals'lar falan var içinde. Galiba bir de Journey Together olması lazım. Birkaç farklı paket daha var. yedi tane fun pack var. Bunların içinden üçer tane kart çıkıyor. iki tane coin çıkacak. iki tane de sticker'ımız çıkacak. Evet, zaman kaybetmeden açalım bakalım bizi neler karşılayacak. Evet, içeriğimiz bu şekilde arkadaşlar. Pokeball da var. Hemen bunu da açalım. Ya da bunu sona bırakalım. Bu da dursun kenarda. En son açalım. Şu Holiday'i daha çok merak ediyorum içinden. Birkaç video izledim. Güzel tatlı promolar çıkıyor. Evet, tabii ki her zamanki gibi çok zor açılan kutular. Evet, bakalım buradan mıydı? Bayağı da büyük bir kutu. Evet, bu şekilde arkadaşlar böyle açılıyor. Çok tatlı bir illüstrasyon var içinde. Ve burada gördüğünüz gibi numaralar var. Bu numaralardan böyle ilerleyerek açalım paketimizi. Bir numaradan başlayalım falan. Bu şekilde ilerleyelim. Bakalım nasıl olacak. Evet, bir numaradan başlayalım bakalım arkadaşlar. Ne geliyor bir numaranın içinden? Şöyle ayıralım. Evet, orada galiba promo var. Evet, Articuno'nun promosu. Evet, şurada gördüğünüz gibi kar ikonu var. Evet, tatlı bir kart. Bunu da hiç açmayalım. Sealed durumda kalsın. Biliyorsunuz bu promolar da değerleniyor yavaş yavaş. Bunu da kenara koyalım. Evet, iki numaradayız. Nereden iki numara? <laughs> iki buldum. Evet, iki numaradan ne geliyor? Evet, vay. Journey Together paketi arkadaşlar. Evet. Journey Together. Hemen bunu da açalım. Hiç beklemeyelim. Böyle sırayla aça aça gidelim. Journey Together'dan e, Clarify'ın e, güzel bir illustration'ı vardı. Belki onu yakalarız. Belli olmaz. Bakalım. Yine kod kartımız.
Enerjimiz arkaya. Evet. Basic Enerji. Geodude. Albino. Sentret. Comfey. Bilet. <laughs> Combusken. Golem. Paras Reverse. Lumber Reverse. Ve normal Holo Lycanroc. Evet, üç numara millet. üç numaradan ne geliyor? Hemen onu da açalım. Şurada galiba bir promo kartımız daha. Evet. üç numaradan evet. Delibird. Delibird promo, yine kar ikonu. Evet, Deli Kuş promosu arkadaşlar. Buna da Deli Kuş diyelim. Senin adın Deli Kuş olsun. Evet. dört numara. Evet, ben bu numaraları niye bu kadar zor görüyorum? dört numara ne veriyorsun bize? dört numaradan o Temporal Forces. Evet, normal paket. Fun pack değil bunlar arkadaşlar. Bakalım, bunu da açalım. Tam bundan, bundan hangi değerli kart geliyordu şu an gerçekten hatırlayamadım. Ama umarım parıltılı, parlak bir şeyler buluruz, değil mi? Evet, yine bir yeşil enerji. Sizzlipede, Marill, Golett, Dance Percy, bilemedim. Excadrill, Keldeo, bunun çok regular E X'ini buluruz. Dhelmise, Elgyem Reverse, Rabsca Reverse ve Iron Thorns Holo. Güzel bir kart. Evet, bu kart da normal bu pakette bu şekilde. Evet, beş numarayla devam. beşten ne geliyor? Bakalım. Evet, buradan da bir paket daha. Nedir? Journey Together. Vay, bu da normal paket. Galiba fan pack'leri daha ileriki numaralara sakladılar. Hadi bakalım. Yine kod kartımız. Water Energy, Joltik, Larvesta, Beldum, Torkoal, Liri'nin İncisi, Cinccino, Maractus, Ticket Reverse, Comfey Reverse ve normal Holo Snorlax. Bu da tatlı bir kart. altı numaradan devam.
altıdan, aa evet, bahsettikleri sticker. Evet, sticker paketi. Tatlı bir sticker etiketi yapmışlar. Evet, Happy Holidays demişler. Şöyle bakalım. Vay, Eevee ve Pikachu da var burada. Bu neydi adı, unuttum ya. Çıkıyordu kartlardan, görüyorduk. Evet, güzel. Bunu da saklayalım bakalım. Yapıştırırız bir yerlere. Evet, kaç numara? yedi numara. yedi numaralı formasıyla Cristiano Ronaldo paketi geliyor diyormuşum. Ne alakaysa. Evet, Paradox Rift. Bu da normal paket. Fan pack değil. Hemen açalım. Ne geliyor bakalım. Enerjimiz. Hop. Elektrik enerji. Natu. Purrloin. Mienfoo. Ferroseed. Ampip. Ambipop. <laughs> Söyleyemedim. Snorlax'ın oyuncağı. Tinkaton. Evet, Reverse Zekrom. Ha, Zekrom her yerde karşımızdasın ama bir en büyüğünü bulamadık senin. Evet, bir reverse daha. Oricorio. Arkadan da normal holo Espathra. Evet, bunlar da kenara. Kaç numaradayız? Kafam karıştı. yedi idi. Şimdi sekiz. Evet, sekiz nerededir? sekiz numara. Ya çok numara var. yirmi üç, yirmi beş tane numara var. Resmen numaraları kaybediyorum. Evet, sekiz burada. Hop, sekizden de bir paket görüyorum. Evet, bu Fun Pack arkadaşlar. İçinde gördüğünüz gibi üç tane additional. Yani normal Journey Together paketinden bir şey gelmiyor. Yani Fun Pack'ten ne çıkar? Neyse, normal bunları da böyle ya binder'ımıza ya da e, şeye ekleriz. Vitrindeki hani bulk kutumuza ekleriz kart show'lar için. mister Mime, Sprigatito ve Graveler Reverse. En azından Reverse veriyor. Bu da bir şeydir. Evet. dokuz kaç, sekiz, dokuz, kafam karıştı. Evet, dokuz numarayla devam. dokuzdan ne geliyor? Evet, bir promo daha. Vay. Kramo, Krabo Minable. Minable. Galiba doğru söyledim. Vay be. Bayağı tatlı kartlar ya. Yani şu ikonların olması güzel. Bu kartları bu, bu, yani bu seriye özel kılıyor arkadaşlar. Güzel oluyor. Bunları galiba Pokemon her sene çıkartıyor. Yani her sene bunlardan alıp böyle koleksiyon yapılabilir. Evet, on numaralı formasıyla bir fan pack'imiz daha. Journey Together'ın fan pack'i.
Hadi bakalım, senden sana zaten bir şey çıkacağını beklemiyorum. Evet, Beldum, Bagon ve Furret Reverse. Bunları da hemen ayıralım. Çöplerimizi de atalım. Evet, on bir numaralı formasıyla kim geliyor karşımıza? on birden de bir fan pack. Yine aa, bu sefer Destined Rivals'ın fan pack'i. <laughs> Bakalım ne gelecek. Meow, Psyduck falan gelsin bari. Evet, açamıyorum. Evet, burada da Cyndaquil, Maschiff ve yine Maschiff. Bir reverse, bir normal. Evet, tam şeylik, binder'lık iki tane kart olmuş yan yana. Evet, on iki numara. Neredeyiz? on iki, on iki, evet burada. on ikiden ne geliyor? on iki numaradan full bir paket geliyor millet. Vay, Destined Rivals'ın full paketi. Destined Rivals bilenler bilir, benim en sevdiğim serilerden biridir. yüz elli bir ile beraber Destined Rivals'tan çok hitimiz oldu zamanında ama henüz videolarda olmadı ya. Şuradan bir şaşırtsa şu paket bizi de. Bir Destined Rivals'tan bir şey verse ya. Evet. Fire enerjimiz. Skarmory, Smoliv, Torchic. Torchic peşimizi bırakmaz. Rotom, Manectric, Misty'nin Psyduck'ı, Team Rocket Energy, Blipbug Reverse, bir Reverse Taillow ve normal Holo Hydreigon. Ya galiba bu pakette şöyle bir şey var, yani bu Holiday Pack'te. Yani hit çıkıyor mu bilmiyorum. Benim izlediğim videolarda da pek hit yoktu açıkçası. Ee, yani böyle promolar vermişler. İşte yani fiyatını biraz uygun tutmuşlar falan. Bu şekilde yani içine promolar dediğim gibi ve basit koleksiyonlu kartlar koymuşlar. Evet, on üç numara. on üçten de bir sticker paket geldi. Sticker pack. Evet, güzel. Bu demin çıkan mıydı? Ice Cream gibi. Ya isimlerini az çok hatırlıyorum. Ha, bu deli kuş bizim. Delibird. Ve Articuno. Güzel stickerlar ya. Bunlar bayağı her yerde kullanılıyor. Böyle gençlerin de bence bayağı seveceği tatlılıktalar. Evet, on dört numaralı formamız. on dört Fun Pack. Yine Destined Rivals. Hemen açıyoruz zaman kaybetmeden. Düşünsene, Fun Pack'ten Team Rocket'ın Mewtwo'su çıkıyormuş.
Şaka gibi olur. Evet, burada ne var? Scoviet, Rellor ve Chinkling'in Reverse'ü. Güzel. Sizi ileride e, bulk kutumuza ve binder dizerken binder'ımıza koyacağız. Evet, kaç? on beş numara. on beşten devam. on beşten ne geliyor? Ve evet, Pikachu. Pikachu'nun kar ikonlu yine gördüğünüz gibi promosu. Bu promolar ileride hep değerleniyor. Evet. Dediğim gibi bunları açmayacağım arkadaşlar. Pikachu'nun promosunu da koyalım. on altı numara. on altı neredesin? Ha, on altı küçücük yapmışlar. Galiba on altıda coin çıkacak. Evet, açamıyorum. Açarsa, açabilirsem bir şeyler çıkacak. Evet, coin geliyor düşündüğüm gibi. Yani coin'i de öyle bir sıkıştırmışlar ki. Evet. Evet, Pokemon, evet, çok tatlı bir şey miydi bu? Ya Cinccino muydu? Minccino muydu? Minicho muydu? <laughs> Dilimin ucunda bu. Çok güzel kart. Ya da Milker miydi? Neydi ya? Unuttum bu. Güzel. Bu da burada dursun. Evet. Kaçtayız? on yedi mi? on yedi mi on altı mı? Bu sırayı bozmak istemiyorum. on yedi galiba. on yediden de bir promo geliyor. Vay, bu da Eevee'nin promosu. Çok güzel. Güzel. Kar ikonlu promolara devam. on yedi. Evet. on sekizimiz nerede? on sekiz de burada. Bakalım buradan ne gelecek? Oradan da bir promo görüyorum. Ops. Aa, evet, bu sefer illüstrasyon promo. Ha, güzel. Bak bunu sevdim. Ee, Vanillish. Tatlı bir promo. Evet. Güzel. Tatlı bir kart arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Güzel. Evet. on dokuz numara. on dokuzda da bir promo görüyorum. Ama promo koymuşlar ha, şaka maka. Güzel. Ya bu da Cryogonal. Tabii. Ha, yok, tamam. Hasarlı sandım da bir an. Paket yansımasıymış. Bu da Cryogonal'ın promosu. yirmi numaradan devam. O yirmiden de paket geldi ama evet, ince bir fun pack. Journey Together'ın yine fun pack'i hemen açalım. Journey Together Together. Yine açamıyorum. Evet, üç paket. Kara Kuşak Training, Voltorb ve Torchic. Torchic yine peşimizde. Bıktım bu Torchic'ten. Evet, şimdi kaçtayız? yirmi bir numara. Ne geliyor?
yirmi bir numaradan yine bir Fun Pack Destined Rivals. Evet, galiba henüz şey gelmeyecek. Başka normal bir paket gelmeyecek ama Poke topumuzun içinde olacak normal paket. Ondan da iki paket çıkıyor galiba. Nidorino, Baltoy ve Ekans Reverse'ü. Güzel kart. Evet. Kaç oldu? Aa, yirmi iki. Ha, atlamadım değil mi? Ha, galiba yirmi ikiden de coin geliyor. Bu da bayağı küçük duruyor. Evet, bir coin daha. <laughs> Çok tatlı bu da. Pikachu'nun coin'i. Ben bunu da buraya ekleyelim. Evet, son üç soket diyelim. yirmi üç numara. Aa, buradan full pack geldi. Güzel. Lan bari bir şey çıksa ya. Destined Rivals. Hadi Cynthia, Garchomp. Ver bir şeyler abicim. Çok düşük ihtimal biliyorum ama şanslıydım ya ben. Bu YouTube'a geçip nazarlanmadan <laughs> önce bayağı şanslıydım millet. Yok, sizinle alakası yok durumun. Tamamen Pokemon'un oyunları diyelim. Evet. Fire Energy, Monkey, Mareep, Quentin Tarantino yine. Rattata, Orbeetle, Rapidash, Powerweight, Slugma Reverse, bir Reverse daha yine Powerweight ve normal Holo Sneasel. Evet, Destined Rivals'ta da bir cacık yok. Kaç numaradayız? Bitti mi ya? Ha, yirmi dört ve yirmi beş. Son iki. Burada da bir promo var. Yani bayağı bir promo kart var ya. Güzel. Bu neymiş? Oo, güzel. Ha bak, bunu hatırlamıyorum. Bunu bilmiyordum. Glaceon E X arkadaşlar. Güzel bir promo. Güzel kart. Severiz Eevee'nin Evolve'lerinden. Evet, yirmi beş en son. Ve sonra Poke topumuza geçiyoruz. yirmi beş, şunu şöyle kapatabiliriz artık. yirmi beşten de bir Destined Rivals Fun Pack yine. Hemen bunu da açamayalım. Bundan da, ay pardon lan, ortalığı devirdim. Heyecan yaptım. <laughs> Fun Pack açarken heyecan yapan ilk kişi. Smoliv, Torchic. Lan yine Torchic arkadaş ya. Sürekli Torchic ve Cynthia'nın Gible'ı. Evet. Holiday Pack bu şekilde arkadaşlar. Sona şu Poke topumuz kaldı. Evet, geldik sıra Poke topumuza. Evet, bu ilk Poke topum ya hayatımdaki. Ya bu, bu gereksiz bilgiyi de sizinle paylaşmak istiyorum. Nasıl açılıyor hiçbir fikrim yok ama çok güzel duruyor. Bu da böyle dekor olarak bence paylaşılır. Nasıl açılıyor bu arkadaş? Hah, bu şekildeymiş. Güzel. Evet, ne çıktı içinden?
Pokemon yine iki adet sticker. Bu şey, şey mask'tı bu, hatırlıyorum. Bunu da şöyle kenara koyalım. Evet, üç paket çıkıyormuş bu arada içinden. Güzel. Paradox Rift. iki tane Paradox Rift, bir tane de Temporal Forces. Evet, belki bir şey gelir ya. Böyle bir illustration falan gelir. Evet, paket topumuzu da yerine koyalım. Kırmamışımdır umarım bunu. Heh, güzel. Paket topumuzu da yerine alsın. Ve Paradox Rift ile başlayalım. Bunlar da kovalanan kartlar. En aranan kart hangisiydi onu da hatırlamıyorum Paradox Rift'ten ama bakalım, umarım parlak bir şeyler görürüz. Evet, yine Fire Energy, Porygon, Seadra, severiz, Magby, Vanillite, Cheetos çık Cheetos. Allah'ım. Evet, kedi saldırısına uğradım. Çekil. <laughs> Hemen devam ediyoruz. Gurgist, Profesör Sada, Tatsugiri, Ferroseed, Parasol Lady ve Regular E X Hoopa. Hoopa E X. Evet, en azından bir tane Regular E X geldi. Evet, Cheetos'un da saldırısına uğradık. Cheetos da sıkı bir Pokemon fanıymış diyormuşum ama hiç de umurunda değil, tamamen bu ambalajların peşinde. Böyle çıkardığı sesler falan. Evet. Kod kartı. Enerji arkaya. Basic Energy. Toedscool. Vanillite. Saret. Swablu. Gliscor. Absol. Simisage. Yamask. Mienshao Reverse. Ve normal Aegislash. Aegislash. Evet, normal holo. Evet, son paket. Last Pack Magic. Temporal Forces. Last Pack Magic gelir mi diye diye hiçbir şey bulamadık. Evet. Kod kartımız burada. Enerjimiz arkaya. Evet. Mystic Energy. Mudbray. Gastly. Severiz Gastly'yi. Finizen. Dunsparce. Sandy Shocks. Hand Trimmer. Rabsca. Evet. Güzel reverse. Code Breaking. Reverse'da Litten. Ve Holo Koraidon. Evet arkadaşlar, paketler bu şekilde. Bence güzel, eğlenceli bir holiday, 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 holiday paketi olmuş. Yani böyle dediğim gibi daha çok şeylik kartlar, koleksiyonluk kartlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Evet, buradan tekrar şu çıkanları da gösterelim.
Yine bir üstünden geçelim. Evet. Promolarımız Glaceon E X, Cryogonal. Evet, bu güzeldi. Bu güzel Illustration Rare. Vanillish. Eevee'miz var. Pikachu'muz var. Hepsi promo seal şekilde duracak. Stickerlar. Deli kuşumuz. Articuno. Evet, diğer balıklarımız. Stickerlar ve iki tane de coin'imiz. Evet arkadaşlar, haftaya yine kart show videom var. Oradan da yeni video gelecek haftaya. Görüşmek üzere.